Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Spike nasıl oynanır? En, en ince ayrıntısına kadar bütün taktiklerini size söyleyeceğim. Bu arada abi abonelikten lütfen çıkmayın. E, çünkü uzun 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 günler boyunca hiç video atmadım. Üzgünüm. Abi parıltı haritası var. Burada iyi gider belki Spike diye düşündüm. Ve Robo Spike'le maç atalım. Şimdi size taktikler vereceğim. Abi şimdi Spike'la kutulara sakın aksesuar basmıyorsunuz. Hiçbir karakterle de olsa kutulara sakın aksesuar basmayın. Birinci kural bu. Spike bildiğiniz gibi yakından daha daha fazla vursa da yine de Spike'la full uzak mesafeli oynayacaksınız arkadaşlar. Spike'la uzak mesafeli oynayacaksınız. Eğer yakından oynarsanız kaybedersiniz. Çünkü Spike Spike'ın canı çok az olduğu için. Bu arada abi hiçbir karakterin ultisini dolar dolmaz atmayın. Acil durumlarda ya da önemli zamanlarda atın. Allah ya uf. Aga efsane kaçtık. Abi gördüğünüz gibi Spike'la uzak mesafeli oynadığımız için hiç ölmedik şu ana kadar. Bu arada abi yorumlara yazın hangi karakterin oynama taktiği gelsin diye. Tabi arkadaşlar ben yirmi dört rütbeye kadar kastığım için birinci olmak aşırı zor. Bu arada arkadaşlar Spike'ın şu dağılan dikenlerinin nereye gideceğini ezberlerseniz çok rahat edersiniz. Arkadaşlar eğer tank karakter gelirse ultinizi kullanın mutlaka. Taktikler böyle abi. Birinci taktik şey, uzak mesafeli oynayın. Kutulara aksesuar basmayın. Ve ultinizi dolar dolmaz kullanmayın. Ve abi böyle çok tim olmamaya çalışayım. Ben nedense oğlum herkes benimle tim olmaya çalışıyor. Neyse tim olayım. Şu robota dal dalsam mı? Neyse. Abi yalnız şöyle diyeyim. Yüksek rütbelik e, eğer yüz, rütbesi yirmi rütbeden fazlaysa oynadığınız karakterin sakın takım olmayın abi. Çünkü yanınızdaki takım olduğunuz kişi sizi trolleyebilir veya öldürebilir. O, ondan dolayı yani takım olmayın. Abi bu arada robotlu haritada Spike'le girebilirsiniz. Çok hızlı alıyor. Gördüğünüz gibi hızlıca ikinci olduk.
Abi şimdi size savaş topunda nasıl oyna Spike savaş topunda nasıl oynanır onu göstereceğim. Daha bu haritayı da çok sevmedim. Neyse hep sevmedim haritalar var. Abi şimdi Spike'la savaş topuna isterseniz ya atak girin ya da defans oynayın. Ama ben defansa göre oynayacağım. Bir sonraki maç atağa, atağa göre oynarım. Zaten Spike defansif bir karakter. Çok fazla hasar vurabiliyor. Abi Spike'ı eğer dibinize El Primo gibi şeylerle, karakterle gelirse Spike'ı o zaman yakın mesafeli olarak kullanın. Mesela Spike'ın aksesuarı yakından bütün dikenlerini vurduğu için çok fazla hasar verebiliyor. Ya El Primo ne yapıyorsun ya? Oğlum bu ne biçim bir maç? Oğlum çok garip lan bu maç. Evet abi şöyle atalım hemen. Ah be. Abi üzgünüm, benim hatam, otomatik bastım. Bu arada abi e, Spike'la full nişan alın. Eğer adam dibinizdeyse sadece otomatik basın. Yoksa zaten Spike keskin nişancı karakteri olduğu için full uzak mesafeli oynayın. Bir de otomatik basmamaya çalışın. Şu Colt'un ölmesi lazım ya. Abi karşı takımda bir tek Colt çok sıkıntı. Bu arada abi eğer Spike'ınız max'sa savaş topuna e, birinci yıldız gücüne girin. Gübreli yıldız gücüne girin. Çok işe yarıyor. Eğer tek hesaplaşma gibi modlar oynayacaksanız da falsol atışı kullanın. Zaten ikisi de güzel aksesuarlar. Boşa ulti attım ya neyse. Abi. Ya artık o golü at. Oh şu ah. Oğlum nasıl atamıyorsun Primo? Oğlum trick shot at. Uy. Oğlum bizim adam çok iyi trick shot attı. Bu arada ben şu anlık random giriyorum ama sakın random girmeyin. Önceki El Primo nasıl oynanır videosu kötü geçti. Biliyorum. Neredeyse hiç kazanamamıştım. Bu videonun iyi geçtiğini düşünüyorum. Abi bu arada hiç random girmeyin ama ben nedense random giriyorum. Ah be abi bak otomatik bastım ve vuramadım. Abi eğer karşınızda Colt gibi e, keskin nişancı karakterler varsa, mesela karşınızda Piper varsa onun Spike'le dibine girebilirsiniz zaten. Karakter çok önemli ve harita da çok önemli kupa kasma açısından. Ve bu şekilde arkadaşlar kazandık. Gördüğünüz gibi e, bu taktikleri uygularsanız çok kolay kazanabilirsiniz. Hatta ilk maç bir ikinci olduk. Bu maçta kazandık. Çok güzel abi.
Şimdi hangi moda girsek? Abi bir kez de kasa koruyucuları moduna gireceğim. Eğlencesine. Bu arada abi videoyu sevdiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum, yorumlara açmamış olabilirim ama açıksa eğer şey yazın abi. Hangi karakterin oynanış videosu gelsin onu yazın. Mesela Piper nasıl oynanır onu yazın arkadaşlar. Abi Spike'da full uzak mesafeden oynayın. Şöyle vuralım, tamam. Of çok iyi vurdu. Abi bu arada Spike'ı çok seviyorum. Eğer Spike'ınız yoksa inşallah size de çıkar abi. Bu videoyu beğenip kanala abone olup olan herkese Spike çıksın inşallah. Oğlum ben niye kızgın ifade attım ya, neyse bilmiyorum. Bu arada abi bu haritanın taktiği var. Ya da taktiğini söylemeyeceğim abi. Bir sonraki videoda açıklarım. Evet abi robot geliyor. Şöyle robota doğru gidelim. Tamam abi güzel vurduk. Süper vurduk. Uy robot çok pis oğlum. Robot G G. Tamam abi çok güzel vurduk. Abi bunun es abi bu haritada eskiden çok güzel bug'lar vardı ama Supercell bütün bug'ları kaldırdı abi. Allah aşağıdan vuruyor ya. Tek atar mı? Yok tek atmadı. Bu arada abi e, do, e, bu maç bitsin sonra dostluk maçında size Spike'ın bir tane taktiğini söyleyeceğim. Çok işe yarıyor. Spike'la neden uzak mesafeden oynamak daha mantıklı onu size söyleyeceğim arkadaşlar. Zaten on saniye kaldı. on saniye sonra maç e, maç bitiyor. Abi çok güzel görüntü olmadı mı? Ya neyse. Evet. Maç bitti ve size şimdi Spike'ın neden uzak mesafeden oynayacaksınız onu göstereceğim. Abi şimdi şey bir de e, bir eğitim mağarasına gidelim, girelim. Şimdi abi size atış e, taktikleri vereceğim. Atış, atış pozisyon taktikleri. Abi bak mesela Spike'dan düşmana böyle çaprazdan vurursanız daha fazla vuruyor. Mesela bak. Düşmana yakından vurdum. yedi yüz yedi yüz vurdu. Ama çaprazdan vurdum. Abi dur uzaktan vuralım. Şimdi çaprazdan vurdum. Oğlum ne oluyor lan? Olmadı. Neyse. Çaprazdan vurunca daha fazla vurma şansınız artıyor. Abi şimdi şu aldığım açıya iyi bakın. İyi, dikkat edin aldığım açıya.
Bakın çok fazla vurabiliyor abi. Bu yüzden Spike'ı uzak mesafeden oynayın diyorum. Ve bugünü bu kadar abi. Videoyu sevdiyseniz kanala abone, abone olup like atmayı unutmayın. Abi bu arada like atanı like atıp abone olanların hep, hepsini inşallah Spike çıkar diyorum. Ve kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.